Tutku sen pek şaşırmamışsın. İşte sürpriz oldu mu olmadı mı?
Tutkuyu kırmamak için ve bana trip atmaması için geldim. <laughs>
Ve benim Tolga'nın yüzüğü aldığından haberim vardı.
Kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi de karşı tarafa hiçbir zaman yapmak istemem.
<laughs>
Yok dedim, ben bir şey almayacağım. Kız arkadaşım dışarıda, evlenme teklifi edeceğim <laughs> dedim. Yani bana tamam dedirttirdi. Şimdi evlenme ya <laughs> fotoğrafımda bile belli.
Tamam dedirttirdi diyor.
Yani üzerimden öyle bir yük kalktı ki Allah tamamını erdirsin <laughs> diyelim.
Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün yanımda Tolga var. Tolga ilk defa videolarımda ve onu <laughs> çok zor ikna ettim arkadaşlar. Şu an <laughs> zorla duruyor yani, hani bir arka planı bir görseniz. Ama bana söz vermiştin. Yani evlenme teklif ettiği gün o kadar mutlu, o kadar mutluydu ki video çekilmeyi de o gün kabul etti ve şu an hani bin pişman kabul ettiğine. Pek sevmiyorsun kameraları, videoları.
Sevmediğimi sana bahsetmiştim.
Sevmiyorsun ama işte insan sevdiği için sevmediği şeylere de katlanabiliyor yani. Bu da benim işim arkadaşlar sonuç olarak. Hani ve Tolga da benim artık yüzüğü parmağıma taktığına göre, hayatımın bir parçası olduğuna göre yavaş yavaş alışacak. Siz de böyle güzel yorumlarınızla gazlarsanız, bizi motive ederseniz çok seviniriz. Ya böyle aslında bu videoda hani ne anlatsak onu da bilemedik. İlk videomuz beraber. O yüzden böyle hem bir giriş gibi olsun, hem sen kameralara bir alış. Hem de şu evlenme teklifini nasıl ettiğinin arka planını o kadar çok sordunuz ki Instagram'da. Tutku sen pek şaşırmamışsın. İşte sürpriz oldu mu olmadı mı gibi. Hani Reels koydum ama asıl arka planda neler var aslında birazcık onları anlatalım istedik. Aslında Tolga bana yüzüğü
Aralık ayında almıştım.
Aralık ayında almış. Arkadaşlar neredeyse 9 ay olacak yüzüğü alalı. Ve benim Tolga'nın yüzüğü aldığından haberim vardı. <laughs> Yani biraz garip bir olay geldi başımıza arkadaşlar. Tolga'nın evine hırsız girme şeyinde bulundu yani Tolga evdeyken.
Evet.
Bayağı evde olmasaydı hırsız giriyordu apartmanda da zaten, hani apartmanın da.
Apartman zaten öğrenci apartmanı, kimse yok.
Tolga da tesadüfi bir şekilde işe gitmeden, spora gitmeden önce evinde o sıra. Zile çalmışlar değil mi? Azıcık böyle bir kısa bahseder misin o olayı?
Şöyle bahsedeyim. Lavabodaydım.
<laughs> Yakalandı.
<laughs>
Hırsızlar tam zamanında gelmiş.
Yani kapı çaldı, kapıyı açamadım. Lavaboda olduğum için kalkamadım. Tabii ısrarlı çaldı. Bir çaldı, iki çaldı, üç çaldı.
Böyle basılı mı tutuyor? Böyle basıp çekiyor mu?
Ara ara çekiyor. İşte 3 oldu, 4 oldu derken herhalde dedim gitti. Veya elektrikçi, doğalgazcılar fatura için geliyor ya.
Ha.
Her neyse sonra apartmanda ayak sesleri duydum. Duyduktan sonra tabii ki kapıma geldiler. Bu sefer kapımdan tıklatmaya başladılar.
Ay.
Kapıyı tıkladıktan sonra tak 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 sesler gelmeye başladı.
Böyle kapıya mı dokunuyor?
Kapıya böyle dokunuyor ama böyle korku filmlerindeki tırnaklarını.
Aa, ben var ya hani o an sen değil ben o evde olsam ben altına etmiştim yani.
Sonra tabii ki ben de merak ettim acaba nereye kadar gidecek gibilerini.
Korktun mu?
Yok.
Vallahi.
Sonra nereye kadar gideceğini merak ettim.
Böyle bekliyorsun. <laughs> Hırsız açsa da git.
Tabii tabii. Hala lavabodayım ama.
Senin de rahatlık seviyen.
<laughs> Ondan sonra kapı dili zorlanmaya başlayınca ben zaten hemen apar topar kalktım.
Sonra.
Hiçbir şekilde sesimi çıkartmadım. Göz deliğinden baktığımda mavi bir gözle işte içeri bakmaya çalışan birini gördüm.
Ay. Böyle yani şey mi? O da sana mı bakıyor?
Evet, o da bana bakıyordu. Onu zaten görünce hemen gördü zaten, göz göze geldi.
O da seni gördüm bu arada.
Kahverengi göz ve mavi göz karşılıklı.
Bir de mavi göz böyle bir şeytanidir ya, ben korkarım ya.
Evet. Zaten görünce hemen geriye doğru kaçtı. Geriye doğru kaçtığında işte kafasında bir bere olduğunu gördüm. Gri bir bere.
Peki kadın erkek olduğunu anlayabildin mi?
Yok, anlayamadım. Bayağı yakındı. Tabii ki onu gördükten sonra kim var lan orada gibi muhabbetlere gidince apar topar zaten merdivenden de düştüler <laughs> galiba tam.
Bağırmış. <laughs> Yuvarlana yuvarlana.
Aynen, birinci kat. Lavabodan çıktığım için tabii ki müsait değildim. Camı da açıp bakamadım.
Gerçi yani Allah korusun belki bıçağı falan vardı.
Öyle bir olay yaşadım.
Yani aslında açmaman da daha iyi bence.
Aynen.
Arkadaşlar ben hep şey diyordum yani hani <laughs> dalgasına diyordum. Ben bir hırsız olsam kesin bu apartmana girerim diyordum. Çünkü Tolga'nın apartman böyle eski bir mahalle düşün. Orada yeni bir apartman. Böyle ışıl ışıklı falan geceleri böyle apartman rezidans gibi düşünün. Hani belli o apartmanda yani hani nasıl diyeyim <laughs> hırsız olsan o mahallede o apartmana girersin yani.
Yani o sokakta girebileceğin, hırsızın tercih edebileceği bir apartman.
Aynen.
Tabii ki Tutku'ya o gün işte hırsız girmeye çalıştığını söyledim ve işte sana yüzük aldığımı, işte bunun çalınmasını istemediğimi vesaire.
İşte evdeki
Onu bahsettikten sonra tabii ki Tutku'ya götürdüm yüzüğü.
yüzük bana geldi.
Ama tabii ki yüzüğü Tutku'ya verdiğimde, daha doğrusu evine teslim ettiğimde, götürdüğümde kesinlikle bakmayacağını, bakmaması için bir nevi onu tehdit ettiğimi, burada açık tehdit değil de hani şöyle tatlı dil olur ya, daha doğrusu böyle ısırmak gibi.
<laughs> Tehdit etmedin aslında. Evet. Ama bak sana yemin ederim hani bak gerçekten bakmazdım zaten. Çünkü zaten hani yüzüğünü aldığını söyleyerek bir nevi sürpriz gitti gibi oldu. Bir de ben şimdi yüzüğün modeline de açar bakarsam hani ne anlamı kalır ki bunun modunda yani. Çok merak ettim. Bak açıkça söylüyorum hani geberdim heyecan. Bir de Beyza bana şey diyor kuzenim. Kız diyor baksana diyor nasıl dayanıyorsun ya falan yapıyor.
Ama gerçekten ben gerçekten çok iradeli bir insanım. Kaç ay bak yüzük benim evimde, koyduğu sakladığı yeri de biliyorum. Yemin ederim bak, yemin ederim bir kere bile gidip o kutuyu açıp bakmadım yani.
Evet.
İrademe sağlık aşkım <laughs> gerçekten.
Hatta şöyle bir şey olmuştu. Değişim süresini 6 ay zannediyordum. 6 ay olduğunda, daha doğrusu 6 ayın dolmasına yakın Tutku'ya dedim ki işte şu yüzüğü en azından bir dene. Eğer bol veya küçük gelirse değişim hakkımızı kaybetmeyelim. Bir gün Tutku'dayız. Ben yüzüğü çıkarttım. Tutku'yu böyle arkama aldım. Arkası dönük bir şekilde kolunu koltuk altımdan <laughs> çıkardım.
Bir de hani böyle kolumu tutuyor dönmeyeyim aniden diye, anladınız mı?
Biraz da böyle sıkıştırdım duvara doğru.
Bakın şöyleyiz arkadaşlar. Benim arkam dönük. Şuradan benim koltuk, ben böyleyim yani.
Her neyse. Tabii ki o an böyle yüzüğü denedim. Tam olduğunu hissettim ama tabii ki parmak parmağı da değişiyormuş. Galiba yanlış eldeki parmağı denemişiz. İşte firmayı tekrardan arayıp sordum değişim süresi ne kadar diye. 9 aydan bahsetti bana. Ay 9 ay olduğunu söyledi, burayı kesersin.
Şöyle arkadaşlar, bir de yüzüğü parmağıma arkam dönük denerken ben şöyle ellemek istiyorum. Hani buraları taşlı model mi, düz mü falan hani bir anlamak istiyorum. Elletmiyor, parmağımı tutuyor. <laughs> Yok diyor, anlamanı istemiyorum diyor. Ben de hep buraları böyle prenses deniyor sanırım. Buraları da minik minik pırlantalı olan modelden istiyordum ve ondan almış aslında.
Evet.
Ama onu bile anlayamadım yani teklif edene kadar. Şöyle hani bayağı oldu ama Tolga aslında birkaç kere evlenme teklifi etmeyi düşünmüş bu arada bu süreç boyunca. Ya bir yandan da benim okulum devam ediyordu. Hani öğrenciydim. Yani hani böyle şey olur mu, birazcık çekindin değil mi öğrenciyken? Hani mezun olmadan.
O konuyu şöyle açıklayabilirim. Benim de bir kız evladım olsa eğer onu okutuyorsam hani evlenmeden, okul bitmeden önce evlenme teklifi almasını ya şahsi olarak ben istemem. Yani kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi de karşı tarafa hiçbir zaman yapmak istemem.
Oo, ne kadar düşünceli.
O yüzden biraz da okulun bitmesini bekledim ama tabii ki bu zarf diliminde işte Beyza'nın düğünü olsun, İstanbul'daki işte genç neydi? Bekarlığa Veda Partisi olsun vesaire o safhalarda düşündüm. Tabii ki bugüne kısmetmiş.
Ya şöyle arkadaşlar, Beyza'nın düğününde de hep böyle bir klasiktir ya, çiçek tutulurken gelin çiçeği getirir, oradaki yani bana verir, arkamı bir dönerim Tolga yerde diz çökmüş. Bu hani bir klasik bir evlenme teklifi etme şeyidir ya. Şimdi Beyza da benim kuzenim, çok yakınım olduğu için hep bana şey diyordu, çiçeği sana atacağım, hatta çiçeği gelip sana vereceğim falan diye böyle aramıza şey dönüyordu. Şimdi düğüne Tolga da davetli olunca Ben de birazcık çekingenim, böyle küçük şehirde büyüdüğüm için mi bilmiyorum. Hani birazcık böyle ailemin önünde ne bileyim işte evlenmeteklifi almak, tüm akrabalar işte. Hani birazcık çekindim ve Tolga'ya şey dedim, keşke demeseydim. O kadar pişmanım ki yani. Bak dedim, sakın dedim hani Beyza'nın düğününde dedim evlenme teklif etmeyi düşünüyorsan etme dedim. Ben çok utanırım dedim hani babamın, dedemin, herkesin gözü önünde. Hani çok çekinirim, etmeyi düşünüyorsan etme dedim. Gerçekten de düşünüyormuş bu arada. Sonradan da arkadaşlar Tolga ile ailem zaten çok oldu tanışalı. O düğünde de tüm akrabalarla tanıştı. Zaten dedemler falan bayılıyor herkes Tolga'ya. Ve biz o düğünde o kadar böyle şey olduk ki, nasıl diyeyim sana, Tolga bizim aileden biri gibi oldu ki biz sanki nişanlıyız gibi o düğünde takıldık. Sonradan da o kadar pişman oldum ki ya dedim Tutku hani ailen zaten çocuğu kabullenmiş, hani çok rahatsınız, neden aslında çekinip etme dedim. Hani keşke hiç çenemi açmasaydım. Çünkü Beyza'nın düğünde ortam o an herkes bizi çekiyor. Profesyonel fotoğrafçı var. Elbisem çok güzel. O pembe elbisemi Instagram'dan görmüşsünüzdür. Ben çok severek giydim. Saç makyaj yapılı o kadar şık güzel bir ortamdı ki. Zaten ortam çok güzeldi Beyza'nın düğününde, ışıklar vesaire. Ve gerçekten şok olurdum yani hani çünkü ben o an çiçeği kapmaya odaklıyım. Beyza sana atacağım. Gelip bana verme dedim. Sen dedim birazcık öne doğru at, ben kapayım. Böyle birazcık Beyza ile bir sinsilik yaptık orada. Hiç arkama dönüp bakmadım bile o gün. Gerçekten böyle çiçeği tutmaya odaklıydım. Ve gerçekten o gün etsen şoktum yani hani.
O şansı kaybettim.
Ve o da kıyamam beni dinlemiş yani, ben etme dedim diye gerçekten de etmedi. <laughs> O şans da öyle gitti arkadaşlar.
Evet.
İşte o İstanbul'daki şeyler vesaire de gidemedik. Onlar da öyle gitti. Ben hep Tolga'ya şey derdim. Yani bana böyle klişe mesela bir şık bir yemeğe götürüp teklif edilmesi bence çok klişe geliyor bana. Tabii ki hani herkesin kendi özeldir. Şey yapmıyorum ama ben şahsen istemem. Benim için büyük paralar harcanıp büyük bir organizasyon yapmaya da gerek yok gösterişe. Bizim için, bizim ilişkimiz için anlamlı bir şey olmasını çok istiyordum. Kamerayla çekilmesini çok istiyordum. Birine çektir diyordum. Çünkü hani o an unutulup gitmesin. Çünkü o an zaten heyecandan biz unuttuk. Teklif ettik, 2 dakika sonra unuttuk yani.
Evet. Ne dediğimi dahi hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyordum. O videoda izledikten sonra hatırladık. O yüzden hani video çektir lütfen diyordum. Yani böyle bir de işte bana sürpriz olursa süper olur diyordum. Hani hiç çaktırmazsan çok güzel olur diyordum. Böyle işte 2-3 tane isteğim vardı Tolga'dan. Annem de şey diyor, çocuğa niye diyor böyle nasıl yaparsa yapar diyor. Niye sen diyor şunu yap bunu yap diyorsun. Ama dinledi yani beni. Evet, şimdi son teklifini yapmaya nasıl karar verdin? Birazcık anlatır mısın?
Şöyle söyleyeyim, senin bana söylemlerinden biraz böyle cımbızla kelimeleri almaya çalıştım. Çünkü anlamlı bir şey dediğinde yani aklıma ilk gelen işte ilk buluştuğumuz yer Espark'ın önüydü. İşte birbirimizi tanıdığımız yerde Arabika'ydı.
Yani
Yani Espark'ın önünde tabii ki yapmayı düşündüm ama
AVM orası bu arada. Hani bilmeyenler varsa Espark'ı.
yani alışveriş merkezinin tam girişi
Meydan böyle kalabalık.
çok çok kalabalık. Çok kalabalık olduğu için orada yapmak istemedim. İkinci tercih olarak da Arabika'yı düşündüm. Çünkü birbirimizi tanıdığımız ilk yerdi. İşte nasıl oldu? Arabika'ya gittim. Oradaki garsonlarla, işte çalışanlarla konuştum. İşte saat kaçta daha müsait olabileceğini, işte gizli çekim yapılmasını istedim. Sonra başka ne vardı?
Çiçek.
İşte çiçeği alacağımı, çiçeği işte kendim getireceğimi. Yok ya, kendim miydi? Yok, onlara ilk
Sen çiçeği kendin mi aldın? Oradan hani oraya mı çiçekçi mi getirdi mekana?
çiçeği ben ilk şey istedim. Ya çiçekçide de sıkıntı çıktı. Şimdi bir tane çiçekçiye gittim.
Hı hı.
Adam yani esnaf mı, tok esnaf mı ben anlamadım.
<laughs> Çok esnaf.
Yani bana Instagram adresini verdi. Gir bak dedi, buradan al. Yani dükkandayım.
Dükkandasın ama sen. Orada seçsene.
Dükkanda diyorum ki yok çiçek modeli istiyorum, yok diyor.
Hı.
Her neyse <laughs> işte çalışanlarla konuştum Arabika'daki çiçekçiyi, işte çiçek ne ama çiçeği çiçekçinin getireceğini. <laughs>
<laughs> Çiçek çiçekçinin.
Her neyse işte yüzük kutusunu ben teslim edeceğini fakat yüzüğü içinde bırakmayacağım. Hani orada giren çıkan çok oluyor vesaire, başka birisi alır gibilerinde. Çocuklarla anlaştım.
Nasıl? Sen yüzüğü cebinde mi götürdün?
Tabii yüzüğü cebimde götürdüm.
Kendinde nasıl şey koy, hani yüzük arada kaybolmasın diye garantiye almış.
Tabii yani şimdi evlenmeteklifi olacak. Yani yüzük kutusunu bırakmışım. Tabii ki çalışanlar hakkında kesinlikle öyle bir kötü düşüncem yok.
Yok, kesinlikle değil.
Ama giren çıkan çok oluyor. Anlık bir şekilde kasadan ayrılmış olsa, çünkü kasaya yakın bir yere koyuyor.
İyi düşünmüşsün.
Anlık bir şekilde oradan uzaklaşmış olsa, biri oradan yüzüğü aldığını düşünün. Mesela gidiyorum evlenmeteklifi.
Yüzük.
Kutuyu bir açıyorum, kutu boş.
Hırsızlardan kurtardık ama şeyden kurtaramadık da.
Yani tüm olasılıkları ne olabileceğini vesaire hepsini düşünerek hareket ettik. Biraz klasik mi? Evet, klasik olabilir ama bizim için bir anlamlı bir durumdu. Allah tamamını erdirsin <laughs> diyelim.
<laughs> Amin.
Bu şekilde.
Peki sen benim birazcık sürprizi anladığımı anladın mı?
Ya tabii ki anladım. Şimdi ben Tutku'yu almaya geldiğimde daha aşağı indiğimde işte böyle bir bana baktı, güldü. İşte Arabika'ya doğru, daha doğrusu Kolezyum tarafına doğru yürüyorduk. Dedi ki işte biz ne yapacağız vesaire. Dedim işte biraz kahvaltı edebilir miyiz?
Kahve içelim, bir şeyler atıştıralım falan dedi.
Kahve içelim, işte bir şeyler atıştıralım. Arabika'ya işte son defa oturmuştuk. Tekrar oturabiliriz falan gibilerinde.
O şekilde ilerlerken zaten Tutku böyle gülüyordu ama anlamsızca bir gülüşleri vardı vesaire.
<laughs> Bir gülesim geldi benim.
O,
Arabika dedi, ben böyle <laughs> falan oldum değil mi böyle?
evet. O yolda giderken mesela çocuklara haber vermem gerekiyor. Sürekli telefona bakıyor. Sürekli telefonuma baktığı için de çocuklara da haber veremiyorum. Orada bir tane market vardı, bakkal vardı. Bakkala girdim.
Sakız alacağım diye girdi.
Bakkala girdim, hemen aradım işte biz geliyoruz vesaire. Bakkaldaki çocuk da bana bakıyor, abi ne istersin gibilerinde. Yok dedim, ben bir şey almayacağım. Kız arkadaşım dışarıda, evlenme teklifi edeceğim <laughs> dedim.
<laughs> Bir telefon görüşmesi.
Telefonuma baktığı için dedim içeri girmek zorunda kaldım, haber vermek zorundaydım dedim. Neyse oradan çıktım. İşte Arabika'ya gittik vesaire. Zaten videoda devamını görmüşsünüzdür.
Evet. Ya arkadaşlar ben de şöyle artık hani bizim ne bileyim ailelerimiz tanıştığı için ben yüzüğü aldığını bildiğim için evlenme teklifini artık bekliyorum yani. Hani açık açık hani herkes bana videoda şaşırmamışsın demiş ama benim şaşıracağım bir durum yok. Çünkü hani 4 yıllık ilişkim, mezun oldum, Tolga askerliğini yapmış, işte ne bileyim kaç yıldır çalışıyor zaten. Hani bizim artık ailelerimiz falan da tanıştı, beklediğimiz bir durum yani açıkçası bu.
Evet.
Mezun olmamı bekliyorduk ve mezun oldum. İşte ben de Tolga'nın doğum günü birlikte geçelim falan diye Eskişehir'e gelmiştim. Hafta sonu böyle 1-2 günlük. Şimdi gelirken de tabii ki tam yani bir düşünüyorum acaba yapar mı ki falan diye böyle bir insan düşünüyor. Benim de gerçekten aklıma gelen ilk şey ya dedim Espark'ın önünde yapacak, Sena'ya dedim hatta bunu mesajları duruyor yani. Ya da bak dedim Arabika'da yapacak. Çünkü hani ben onu anlamlı demiştim ve hani anlamlı olan o iki yer kalıyor diye düşündüm. Tolga da bana şey dedi, cumartesi günü çarşıda işlerimiz vardı. Hava çok sıcak oluyor ve çarşı çok kalabalık oluyor dedi. Birazcık erken gidebilir miyiz çarşıya dedi. Biz bayağı arkadaşlar 10'da falan ben hazırdım yani. Hani sabah uyandım, duşa girdim. Birazcık da böyle hani özen de gösterdim bir saçıma, makyajıma falan. Hani her ihtimale karşı her an her şey olabilir falan.
Tutku benim doğum günüm için geldiği için işte 3 gün 4 gün kalacaktı ama yani ben de biliyordum 3 gün ve 4 gün boyunca ne zaman dışarı çıksak her zaman hazır olacaktı. Bundan emindim yani. <laughs> Ama o gün çok istemsizce gülüyordu.
<laughs> Ve o gün böyle bir bana bir saflık mı dersiniz? Hani böyle bir şey geldi üstüme. Ben diyorum hani her an ben şey tetikteyim. Bir de şimdi kameraya da çek falan dedim ya. Böyle şey gibi yolda yürürken her an her yerden böyle bir kamera falan çıkabilecekmiş gibi. Sonra zaten gidiyoruz. Espark'a giden sokağı geçtik. Aa dedim o zaman Espark'ın ne etmeyecek. Oh dedim, bir rahat nefes aldım. Çünkü gerçekten orası kalabalık. Ben de utanırım yani. Biz ikimiz de çok sosyal tipler değiliz. Biraz daha çekingen tipleriz. Ondan sonra Tolga o an hani ben nereye doğru gidiyoruz ki falan deyince düşünürken Arabika'ya gidelim mi deyince ben güldüm böyle hani aha dedim Tutku beklediğin an geliyor falan.
Böyle ama şeyim yani hem de böyle ellerim falan terliyor. Hani evet bekliyorsun ama yine de şey yapamıyorsun. Sonra zaten Arabika'ya girdik. Çocuk oradaki arkadaş da çok tatlı bu arada kasadaki. Böyle gözleri de o kadar pozitif bakıyor ki normalde kasa bozuk olduğunda garsonların yüzü düşük olur. Hani kasamız bozuk kusura bakmayın bekledim. Çocuk böyle gülerek şey yapıyor. Kasamız bozuk sizi arkada bekletelim mi falan <laughs> yapıyor böyle gülerek. Hı dedim ben de işte o an tabii ki Tolga'ya çaktırmamaya çalışıyorum. Çünkü Tolga da heyecanlı eminim ve hani değil mi aşkım, iyi ki bozmamışım yani seni orada, hani şey yapmamaya çalışıyorum.
Evet.
Ben de tabii orada seçiyormuş gibi falan yaptım. Bir yandan da böyle tedirginim ama yüzüm biraz asık gibi böyle hani şeyim, gülsem mi ağlasam mı modundayım yani. Ondan sonra gittik oturduk. Bakıyorum mekan daha erken olduğu için mekan bomboş. Bir tane masada bir adam oturuyor, bir çocuk oturuyor işte. Düşünüyorum bu acaba diyorum Tolga'nın iş yerinden falan arkadaşım hani gizlice bizi arkadan çekim mi yapacak falan diye düşünüyorum. Kafamda senaryolar. Tepelere bakıyorum kamera var mı falan diye. Bir de ben böyle hani düzgünce oturuyorum kamera bizi çekiyorsa falan gibisinden. Sonra Tolga bayağı normal yani. Ha bir de ben Tolga'nın cebine bakıyorum yolda ilk bana gel. Baktım elinde çiçek yok. Ceplerine bakıyorum ceplerinde yüzük yok. Çünkü yüzük kutusu da bayağı kocaman bir şey. Cebine koysa kesin fark ederim. Allah Allah dedim, etmeyecek herhalde Tutku, sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Hani çocuk ters köşe mi yaptı dedim Arabika'ya götürerek. Yüzük kutusu da yok. Gerçekten o an hani yüzük kutusunu ben göremeyince bir yandan da şey olmuştum aslında hani etmeyecek herhalde diye. Sonra o dedi kasa düzelmiştir herhalde, ben bir kahveleri alıp geleyim işte ne içersin falan. Sonra gitti, ben de öyle Instagram'da bakınıyorum. İşte kapının açıldığını falan duydum ama öyle ben de pek umursamam mekanda hani kim gelmiş. Dönüp bakmadım. Sonra bir baktım Tutku diye seslendi. Tolga da böyle çok fazla biz birbirimize aslında ismimizle hitap etmeyiz yani. Ben Tolga'ya da o Tutku dediğinde aslında bir trip atma şey, Tutku deyince ben böyle bir bozulur gibi böyle şöyle bir baktım. Elinde çiçek, işte yüzük. Çok heyecanlıydın ama.
Evet.
Yani böyle elin ayağın titriyor gibiydi. Arkadaşlar ben de o an hani aslında dediğim gibi bekliyordum ama bir kal geldi bana. Hani bekliyorsunuz ama dediğim gibi yüzük vesaire cebinde göremeyince nereden çıktı bunlar falan gibi. Böyle bir kaldım ama ben zaten aşırı yüksek tepkiler veren bir insan değilim. Hani ben böyle falan diye şey yapacak hiçbir zaman öyle tepkiler veren bir insan değilim. Daha sakin bir yapım vardır yani. Sonra işte Tolga o sırada evlenme teklifini etti. Ben tabii o an ayağa kalktım. Tolga diz çöktü. İşte oraları bize özel kalsın değil mi? Onu söylemeyeyim işte. Güzel bir şeyler söyledi, evlenme teklifi etti. Böyle değişik duygular yaşandı ve Tolga da üzerinden bu yükü atmış oldu.
Evet.
<laughs> Rahatlama geldi mi?
Üstümden büyük büyük kalktı.
Kalkmıştır. Evet. Aylardır, Aralıktan beri ha ettim ha edeceğim derken.
<laughs> Evet.
Ya bu arada ben de normalde böyle hani kendi kendime gelin güvey olmayı seven bir insan değilim. Mesela Beyza'nın düğününde ben çiçeği kaptım falan ya, aslında orada çok evlenmeye meraklı falan gibi yorumlarda geldi bana ama zaten çocuk bana yüzüğü almış arkadaşlar. Ben bunu biliyorum zaten.
Onun rahatlığı var üzerimde, anladınız mı? Yoksa ben belki yüzüğünü aldığını bilmesem Tolga'ya sanki çocuğun evlenmeye niyeti yok ve mesaj veriyormuş gibi bak bak çiçeği kaptım diye videolar falan paylaşmazdım. Ama zaten böyle bir düşüncesi olduğunu bildiğim için, yüzüğüm de hazır olduğunu bildiğim için gayet kendimden emin bir şekilde çiçeği aldım diye de videoları paylaştım. Yani o yorum yapanlara da buradan kapak olsun dermiş. Öyle arkadaşlar ya, böyle daha fazla da Tolga'yı sıkmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Çekilmeyi kabul ettiğin ve kanalıma geldiğin için.
Rica ederim.
Senin için çok zor bir şey biliyorum ya.
Biraz yorgunum, işten çıktım.
Evet, işten yeni geldi.
Baya baya bir yorgunum. Gözlerimden belli oluyordur. Tutkuyu kırmamak için ve bana trip atmaması için geldim. <laughs>
<laughs> Söz vermiştin ama.
Söz vermedim.
Sözünü tuttun.
Yani o gün bana dedi ki işte video çekileceksin vesaire. Uzatmak da istemiyorum videoyu.
Uzat ya, anlat, ne olacak?
Yani bana tamam dedirttirdi. Şimdi
Tamam dedirttirdi diyor.
<laughs> evlenme teklifini ettiğim gün ne desek yani erkekler açısından.
Ama sen o gün o kadar mutluydun ki ağzın kulaklarındaydı, herkes anlamış.
Hayır, tamam dedirttirdim bana.
O fotoğrafımızda Tolga ilk defa içten bir şekilde kameraya gülümsemiş demişler. O gün ben sana ne desem kabul ederdin yani.
Ya oradaki fotoğrafımda bile belli. Yani üzerimden öyle bir yük kalktı ki düşünün, Aralık ayında almışım ve hep fırsat kovalıyorum. Hani nasıl yaparım, nasıl ederim. İşte tabii ki fikirler bulmaya çalışıyorum.
Ve bir türlü denk gelmiyor.
Acaba nasıl ederim, nasıl olur, hangi ortam olur, hangi organizasyon şirketiyle anlaşırım. Ya kafamda deli sorular. Yani artık da biraz da bir şeyler netleşince yani bir nevi yumurta dayandı yani artık.
Dayandı. Tekrardan geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benim için bu fedakarlığı gösterdiğin için ve sözünde durduğun için. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu da bizim böyle minik bir evlenme teklifi <laughs> hikayemizdi. İnşallah unuttuğumuz bir detay yoktur. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sağlıcakla kalın.